Yeni doğan bebeklere yaşamın ilk bir yıl içerisinde mutlaka günde 400 ünite D vitamini verilmesi gereklidir. Çünkü anne sütündeki D vitamini düzeyi yeterli değildir. Yetersiz D vitamini alımı ve yetersiz güneş ışığı maruziyeti raşitizm denen bir hastalığa yol açar. Raşitizmin belirtileri arasında bacaklarda eğrilik, bıngıldak kapanmasında gecikme, yürümede ve oturmada gecikme, diş çıkmasında gecikme, kafada şekil bozukluklarını sayabiliriz. Ayrıca ağır raşitizmlerde kalsiyum eksikliğine bağlı nöbet geçirme yani havalede görülebilir. Daha hafif dereceli D vitamini eksikliği ise kemik yoğunluğunun yetersiz olmasına yol açarak kırıklara eğilimi arttırabilir. Bebekler dışında eğer bir risk faktörü yoksa normal güneş ışığına maruz kalan ve sağlıklı beslenen bireylerde ilave D vitamini verilmesine gerek yoktur. Yeter ki dengeli beslenelim ve güneşlenelim. Ancak güneşi bol bir ülkede yaşamamıza rağmen değişik nedenlerle güneş ışığından yararlanmanın az olması ve D vitamini içeren gıdaların az tüketilmesi nedeniyle ülkemizde hafif dereceli D vitamini eksikliği oranı yüksektir. Raşitizme zemin yaratacak beslenme öyküsü olan bebekler, örneğin D vitamini takviyesi yapılmamış bebek veya raşitizme ait klinik bulguları olan bebekler, mesela fontanel genişliği, diş çıkmasında gecikme, el bilek genişliği, bacaklarda şekil bozukluğu olan bebeklerde mutlaka bakmak gerekir. Bunun dışında osteoporoz, kemik yoğunluğu düşüklüğü ve kırık öyküsü olanlarda bakmak gerekir. Kronik böbrek yetmezliği, kronik karaciğer hastalığı, bağırsaklardan sindirim bozukluğu, örneğin çölyak hastalığı, kistik fibrozisi olan çocuklar ve bireylerde, kronik ilaç kullanımı olanlarda, örneğin antiepileptik ilaç alanlarda, kortizon kullananlarda, koyu ciltli olan ve tüm vücudu örtecek şekilde giyimi tercih edenler, güneş ışığına az maruz kalanlarda, gebelik ve emzirme döneminde, granülomatoz hastalıklarda, bazı kanserlerde, nörolojik sorunu olan ve hareket kabiliyeti azalmış, serebral palsi, kas hastalığı olan bireylerde ve laboratuvar tetkiklerinde alkalen fosfataz ya da paratiroid hormonu yükselmiş olan bireylerde D vitaminine bakılmalıdır. Günlük D vitamini ihtiyacı ne kadardır ve buna ulaşmak için gereken güneş ve gıda önerileri nelerdir diye soracak olursak, günlük D vitamini ihtiyacı yaşa göre değişmekle birlikte yaşamın ilk yılında günde 400 ünite, daha sonra ise tüm yaşlar için günde 600 ünitedir. 0-1 yaş arası bebeklerde mutlaka takviye D vitamini damlası verilerek bu temin edilir. Daha sonra ise beslenme ve güneşe maruziyeti yeterli ise ayrıca takviyeye gerek yoktur. Ancak bunlar yetersizse günde 600 ünite D vitamini takviyesi önerilir. Bebekler üzerlerinde yalnızca bez varken haftada 30 dakika veya giyinikken baş açık olmak kaydıyla 2 saat boyunca güneşe maruz kalırsa yeterli D vitamini düzeylerini sağlayabilmektedirler. Çocuk ve erişkinler için de bu sürelerde yüz ve kollar açık güneşlenilmesi D vitamini ihtiyacını karşılamak bakımından yeterlidir.
Güneş ışığı ve D vitamini desteği dışında özellikle bazı yiyecekler, balık, balık yağı, karaciğer, yoğurt, yumurta, peynir ve süt gibi besinler D vitamini içerikleriyle vücudumuzda normal D vitamini düzeyi sağlamaya katkıda bulunurlar. Evet, D vitamini fazlalığı kanda kalsiyum yükselmesine yol açar. Bu da kusma, kabızlık, huzursuzluk, vücuttan su kaybı, böbrek yetmezliği, hatta kalpte ritim düzensizliği gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Ayrıca uzun vadede idrarda kalsiyum atılımının artması ve böbreklerde kum ve taş oluşumuna da neden olabilir. D vitamini fazlalığı genellikle D vitamini içeren ilaçların bilinçsizce kullanımı sonucu ortaya çıkar. Özellikle D vitamini ampullerinin, ki bunlar çok yüksek dozda D vitamini içermektedirler, gereksiz kullanımı D vitamini fazlalığına yol açabilmektedir. D vitamini fazlalığının önlenmesi için hafif ve orta dereceli D vitamini eksikliklerinde düşük doz D vitamini içeren günlük damla veya sprey formlarla takviye yapılmalı, ampul kullanımından kaçınılmalıdır. Ağır D vitamini eksikliği veya raşitizm olmadıkça D vitamini ampul olarak kullanılmamalıdır. Diş çıkarmada gecikme, bacak eğriliği veya geç yürüme gibi nedenlerle hekim reçetesi olmadan kulaktan dolma bilgilerle D vitamini ampulü kullanılmamalıdır. Eczanelerden çocuklara reçetesiz D vitamini ampulü verilmesi kesin şekilde önlenmelidir.